Çok üzüldüm.
Olmuş ya. Özellikle Diyarbakır'da on iki tane öğrenci girmiş, sekiz tanesi elenmiş.
Çok kişi elendi.
Diyarbakır Pomem'de dün sınava girdim.
Evet.
A'dan Z'ye neler yaşadığını alabilir miyiz? Mülakat anısı olarak bunu paylaşalım. En azından insanlar da görsün, bilinçlensin. Tüm duygu ve düşüncelerini bizimle paylaşabilir misin?
Çok heyecanlıydık. Allah'tan şu el titremesi olayına burada Gaffar Okkan Pomem'de bakmadılar. Yoksa çoğu kişi net elenirdi.
El titremesine bakmadılar.
Yok, bakmadılar. Ee, ilk önce içeri aldılar bizi. Ee, bahçede
Şimdi sen saat kaçta gittin? Normalde saat kaçta orada, orada olman gerekiyordu.
ne kadar erken ne kadar erken giderlerse o kadar iyi ama totalde ben on bir grubuydum.
Sen kaçta gittin?
Saat on buçukta on bir grubu gelsin diye içeri alıyorlar.
Tamam. on birde normalde senin orada olman lazımdı ama on buçuktan itibaren çağırmaya başladılar.
Evet. Aha. Aynen on buçuktan itibaren çağırıyor. Ee, soy isme göre birinci komisyon ya da ikinci komisyon diye seni bahçede sıraya koyuyor. Ben ikinci komisyondaydım.
Tamam.
Hatta bayağı gerilerdeydim ilk. Biraz geç gittim galiba. Ee, sonra beşerli beşerli gruplar halinde dışarıda başka yan bir kulübe var. Oraya götürüyor seni.
Tamam.
Orada da iki tane polis memuru H E S koduna ve T C kimlik numaranı sorguluyor. Ona bakıyorlar.
Ee, mesela oradaki öğrenciler moral bozmak için bir şey söylediler mi? Rakipler var sonuçta.
Yok. E, beşerli grup şeklinde H E S kodu sorgulamak için iç, e, alıyorlar. H E S kodunu sorguladıktan sonra memur tamam diyor, geçebilirsin diyor. Bahçe tarafına geçiyorsun, çapraz yoldan geçiyorsun. Orada e, masalar üzerinde pembe dosyalar var.
Peki ne bir şey diyeceğim. Ee, mesela oradaki öğrenciler moral bozmak için bir şey söylediler mi? Rakipler var sonuçta.
Yok, hiç kimse bir şey demiyor. Herkes kendi halinde o an.
Erkeklerden normalde söylemişler.
Yok, herkes o an kendi halinde. Kısa boyları zaten görüyorsun, sürekli esneme hareketleri yapıyor.
Hadi.
Uzamaya çalışıyorlar. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm.
Kötü olmuş ya. Özellikle Diyarbakır'da on iki tane öğrenci girmiş, sekiz tanesi elenmiş.
Çok kişi elendi. Net. Hocam e, ben girdiğimde aşağı yukarı tahminimce yüz kişi vardı.
sekiz ya. Vallahi çok üzüldüm ya.
ellisi elendi. Net ellisi elendi yani.
Yarı yarıya.
Yani iki kişiden biri elendi.
Peki şunu diyebilir miyiz? üç kişiden biri parkuru geçerse kes, yüzde doksan kazanabilir mi?
Hocam e, şimdi şeyine, potansiyeline bağlı.
Çünkü şöyle söyleyeyim sana.
Evet.
Şimdi nereden bakarsan iki yüz bine yakın bir başvuru oldu Pomem'de.
Hı hı.
Bunun yarısını neredeyse kadınlar oluşturuyor. Bir de daha yirmi altıncı dönemler var.
Evet. Hı hı.
Şimdi o kadınlardan mesela e, şu an ön sağlıktan da elenenler olacak. Zaten on bine yakın bir alım oldu. Ama on bine yakın kişi alınacak. iki yüz bine yakın bir başvuru oldu. Yarısı totalde bence bu şekilde elenecekler. Direkt yüz bine yakın kalacak.
Kesinlikle.
E bir de parkurda da elenenler olacak, özellikle kadınlar.
Kesinlikle. Aynen.
Bence bir e, geçenlerin e, iki kişiden biri geçerse şansı çok yüksek diye düşünüyorum parkurdan.
Hocam şimdi şöyle bir şey, parkurda da aynısı yaşanacak.
Bana böyle geliyor.
Çok fazla insan silkeleyecekler.
Kesinlikle.
Yani şöyle diyeyim, aylardır gelen insanları orada elediler.
Parkurda kızın biri tam puan çıkarıyor. Kızı S'leri söyleyemiyor diye elediler. Buradan duyuyorsa çok üzüldüm.
Ona da çok üzüldüm ya. Diyarbakır'da olmuş özellikle yazık olmuş.
Gerçekten çok üzüldüm. Aynen. Yani kapıda bayağı da ağladı ama yapacak bir şey yok ve üçüncü girişliydi.
Her ne kadar rakip kurstan da olsa yani insan yine üzülüyor.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Çok çok üzülüyor. Yani isterdik e, bir rakip rekabet ortamı falan oluşsun ama yazık olmuş.
Bayağı. Ne yazık ki öyle. Hocam e, sonra işte pembe, e, onu söyleyeceğim.
Allah yardımcısı olsun.
E, yani biraz uyanık olsunlar. Pembe dosyalarını koysunlar. Kendi yaprak dosyalarından çıkarır çıkarmaz raporlarını koysunlar, sıraya geçsinler. Sırada da doldurabilirsiniz.
Pembe dosya ne ya?
Masaların üzerinde şöyle kağıt dosyalar var. Örnek gösteriyorum ama kağıt dosya. Üstünde kimlik numara, kaçıncı komisyonda olduğu ve tarih yazıyor. Onları dolduruyorsun. İsim, soy isim var. İki bilgi var. Onu sen e, şehit yakınıyım e, ya da değilim diye onları da işaretliyorsun.
Ya da değil. Hmm.
Yani öyle çok ayrıntılı bir bilgi yok. Hemen sıraya giriyorsun tekrar birinci ve ikinci komisyon olarak. Yavaş yavaş tekrar teker teker alıyorlar. Ee, bir memur içeride dosyanı kontrol ediyor. Eksik gedik var mı diye. Maskeni indir diyor. Maskeni indiriyor. Yüzüne bakıyor. Kimliğin aynı fotoğrafta mısın? İşte sonra onu kapatıyor. Diyor tamam çıkabilirsin.
Peki sen uyanık olsunlar dediğin nokta neydi?
Ha, kendi dosyalarını alır almaz kendilerini öne atsınlar.
He, niye?
Yoksa içeride dosyalar birikiyor ya. O dosyaları alıp onu çağır, e, onun isim çağırıp ona göre götürüyorlar sağlığa. Ne kadar öne atsan dosyan o kadar aşağıda olacak.
He, anladım. Yani sen önden ne kadar gidersen senin için o kadar iyi olacak.
Kesinlikle ben dediğim gibi bana söyleyen kimse olmadığı için ben baya baya gerilerdeydim.
Anladım.
Ben on birde girdim, saat üçte çıktım. dört saat bekledim totalde.
Çok fazla ya, dört saat.
Çok fazlaydı.
Bir de ne kadar beklersen o kadar senin için olumsuz oluyor.
Ya şey diyorsun çıkıyor, insanlar diyor yapamadım, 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 geçemedim.
Psikolojin bozuluyor, strese giriyorsun.
O kadar heyecanlanıyorsun. Acaba ya ben kendimden eminim, yara bere iz yok, bir şey yok, boyum posum tutuyor. Acaba, acaba diye bir şüpheye düşüyorsun, evet.
Peki içeriye kaçar beşer kişilik mi alındınız yine?
Ee, ilkin ilk iki grubu çok aldılar ön sağlığa götürmek için. Zaten bir polis memuru işte içeriden dosyaları alıyor, onaylanan dosyaları okuyor, isim okuyor. İlk iki grubu onarlı on beşerli şekilde götürdüler.
Hmm.
Sonrakileri düşürdüler, beşer beşer götürdüler. Onun için sıra çok geç geldi.
Nedeni neydi peki azar azar götürmelerinin?
Bilmiyorum, bilmiyorum. İlkin fazla götürdüler, sonra azalttılar sayıyı.
Hmm. Sonra içeriye girdin. Peki karşılaştığın atmosfer, ortam nasıldı?
Evet.
Ne yaptılar?
Şöyle diyeyim, o kadar
İlkin ne renk körü testine baktı, baktırdılar sana.
e, tekrar bir polis memuru eşlik ediyor. E, ön sağlığın olacağı binaya götürüyor. Orada yine bekliyorsun sırada.
Hmm.
Birinci ve ikinci komisyondan yine sırayla almaya başlıyor dosyana göre.
İçeri giriyorsun, bir kağıt imzalatıyor sana. Ee, ilk odaya giriyorsun, bir odaya giriyorsun. Orada bir memur hızlıca kimlik numaranı söyle diyor. O kadar hızlı söylüyorsun ki söylüyorsun işte doğum tarihin, gün ayı söylüyorsun. İşte e, ana adı, baba adı söylüyorsun. Doğum yeri, doğum tarihi söylüyorsun onu. Diyor tamam geç bekle otur diyor. Sıralar var orada. Oturuyorsun. İşte yan odadan çıkan oldukça seni oraya gönderiyor. Orada totalde bekleme süren otuz saniye kırk saniye. Daha fazla değil.
Hmm.
Sonra oradan çıkıyorsun, bir polis memuru tekrar diyor gelebilirsiniz diyor. Çıkıyorsun, işte ön sağlığın yapılacağı, ön sağlığın yapılacağı odaya girmeden tekrar adını bulup imzanı atmanı istiyor.
Bu sefer içeri giriyorsun. Ha. Tamam.
İmzanı atıyorsun, içeri giriyorsun. İki tane kadın polis memuru var. Ee, şey diyor sana, ayakkabılarını, çoraplarını çıkar, e, ölçüm cihazına çık diyor.
Hmm.
Hemen geçiyorsun, zaten bir paravan var böyle uzun, bayağı uzun bir paravan var. Arkasına geçtim, ayakkabılarımı, çoraplarımı çıkardım. Çıktım, nefesimi mümkün mertebe böyle geniş almaya baktım. Yani tamam benim boyum yetiyor ama ne olur ne olmaz, belli olmaz.
Ne olur ne olmaz. Aynen.
İndi e, tartı, ölçtü beni, kağıt çıktı. Çoraplarını, ayakkabını giy gel dedi. Giydim, e, masaya oturdum.
Şunu da söyleyeyim şimdi, e, unutma lafını.
Bakamadım bile şeye, heyecandan.
Şimdi bilmeyen arkadaşlarımız da var ya. E, oraya mesela nasıl çıktınız, elbise ne giydiniz, bunu söyleyebilir misin?
Hocam bu arada çok özür dilerim. Önce e, tartıya çıkmadan önce ön e, renk körlüğünü yaptılar.
He, onu diyecektim.
Aynen. Önce içeri girer girmez renk körlüğüydü.
Önce renk körlüğünden, renk körlüğüne baktın.
Kafa gitti. Evet. Renk körlüğü sonra tartı.
E, hepsini bildin.
Hı hı.
Ondan sonra tartıya çıktın.
Evet.
Tartıdan sonra eşkal belirliliği için doktorun karşısına çıktın.
Aynen. Hocam
Peki bunlar e, elbise değişirken mi oldu? Doktorun karşısına nasıl çıktın ya da öncesinde nasıldın? Elbise değiştirme gibi bir zaman nerede oldu?
zaten şey diyor, renk körlüğünden sonra işte dediğim gibi ayakkabını çorabını çıkarıyorsun. Tartıya geçiyorsun. Eğer geçtiysen boyu, kiloyu diyor ki doktor diyor ki hazır mısın? Evetse evet, hayırsa hazırla, hazırlanıyorum diyorsun. Hazırlanıyorsun o. Doktoru çağırıyorsun. Doktor geliyor. Yaklaşık aramda bir metre mesafe var. Ee, kollarını aç diyor. Kollarını açıyorsun. Arkanı dön diyor. Arkanı dönüyorsun. Saçlarıma çıktı. Saçlarını geriye at dedi. Yana attım. Boynuma baktım. Dediğim gibi yine mesafe vardı.
Yanına mı geldi?
Mesafe vardı. Şurada masanın şöyle şu kadar.
Bir aynısını yapsana ya. Böyle kalktı. Sen karşıma geç istersen.
Hocam şu kadar mesafe vardı.
Tamam.
Şu kadar bir mesafe vardı.
Arkanı dön, elini çevir. Bir etrafına dön dedi.
Şöyle dön, aç dedi kollarını açtım. Geriye dön dedi.
Tamam.
Geriye döndüm.
Dön.
Saçları geriye attı. Boyuna çok dikkat ediyorlar. Özellikle boyunda eğrilik bir şey var mı diye galiba.
He.
Sonra tekrar dön dedi. Döndüm. Maskeni çıkar dedi. Maskemi çıkardım.
O da skolyozu bence ölçüyor. Yani vücut eğriliği var mı yok mu diye.
Evet. Maskemi çıkar dedi. Maskemi çıkardım. Ne mezun, e, nerede okudun dedi. İşte gür bir sesle.
Yine ayakta mıydı karşısında soru?
Yine ayakta karşısındaydım. İşte Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım dedim. Böyle gümbür gümbür o bastıra bastıra harfleri net çıkarmaya çalışsınlar. Orada pelteklik var mı? Harfleri yutuyor musun, yutmuyor musun? Muhtemelen ona bakıyor. Çene eğriliği Çene geriliği, dişlerde problem sorun var mı ona bakıyor.
Hmm.
Sonra yürüyebilir misin dedi. Şöyle bir yaklaşık iki metre yürüdüm, geri dön dedi. Geri döndüm. Şey dedi, tamam dedi, giyin gel dedi.
Hı.
Ayakkabılarımı giydim, üstümü başımı giydim. Çıktım komisyonun karşısına, masada oturuyorlardı. Nevin Arslan dedi. Evet buyurun dedim. Başarılı, tebrikler, çıkabilirsiniz dedi. O kadar. Bitti.
Bitti.
Ama, ama bunların hepsi totalde üç dakika falan sürdü ama o an, o üç dakika böyle üç sene gibi geliyor.
<laughs>
O kadar uzun ki. O kadar heyecanlı ki.
Peki şimdi girecek arkadaşlara ne tavsiye edersin?
Kendilerini öne atsınlar, ben çok bekledim. Gerçekten çok bekledim.
Beklemeden dolayı psikolojim biraz bozuldu. Stres strese girdin.
İşte aynen, aynen, aynen.
O yüzden biraz senin için motive azaldı yani.
Aha. Motivasyonum düştü. Allah'ım tamam eminim ama bir olabilir mi acaba?
Moralin bozuldu.
Elenebilir miyim?
Yani ne kadar öne atarsan kendini o kadar stresi, stresi azaltırsın.
Kesinlikle. Aynen, aynen, aynen.
Başka tavsiyen?
Ee, ve şu boy, yani oradaki memurlar Allah razı olsun o kadar çok ilgilendiler ki gerçekten çok memnun kaldık. Ee, benle birlikte giren bir kız boydan elendi. Kızı tam üç kere çıkardılar.
Hmm.
Üç kere tartı e, boya çıkardılar ama elendi yani.
Ve şunu da söyleyeyim. Ee, özellikle Diyarbakır'da çoğu ilde bu yaşanmış. Yani e, dartıda çoğu adayın, kadın adayın özellikle, yani e, metresi, santimetresi falan yani uymamış. Nereden bakarsan bir beş altı santim bir oynama olmuş. Ya bu da ciddi bir rakamdır.
Onlara çok şaşırdım.
Çok fazlasıyla, çünkü erkeklerde böyle bir şey olmadı. Erkeklerde bir iki santim oynadığını söyleyenler vardı. Hatta ben burada ölçtürdüm.
Hı hı.
Gittim aynısını orada da gördüm diyen de vardı. E şimdi kadınlarda beş santim düşmüş dediklerinde ben şok oldum. Şu an bizim kurstan yarı öğrenci elenecek diye düşünüyorum.
Kesin.
Gerçekten de üzülüyorum. Yani e, bir de kadınlar, kalan kadınlar için çok çok iyi oldu. Parkurda özellikle geçen artık adayların bence şansı çok arttı.
Kesinlikle öyle.
Çünkü iki kişiden biri bence şu an lisans adaylardan özellikle geçen adayın yüzde doksan şansı var. yüzde doksan, yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş demiyorum, yüzde doksan şu an geçen adayın şansı var.
Kesinlikle öyle.
Ee, ön lisansın da keza gene öyle. Yani o da onun da bence nereden bakarsan yüzde yetmiş beş gibi bir şansı artık çoğaldı.
Hocam
Birileri başaracak, birileri başarısız olacak. Hayatın kanunu bu. Birileri kazanacak, birileri kazanmayacak.
öyle.
Bir bakalım kimin hakkında hangi kontenjan var, kim o kontenjana girmeye hak kazanacak. Gerçekten bizler de kalanlar için üzülüyoruz ama hayatın kanunu bu. Geçen adaylara hayırlı uğurlu olsun, geçmeyen adaylara da Allah yardımcıları olsun.
Amin. Amin.
Kısmet belki önlerinde başka güzel bir durum vardır ki olmadı, Allah nasip etmedi diyelim.
Amin. Aynen.
Belki önlerinde daha güzel bir şey olacak. Her şey bitmiş değil, her şey polislikten ibaret de değil. Yani polislik, e, sınava girdiniz, belki bu bölüm için değil bir ihtimal polis olabilirim diye sınava girenler de vardı. Yani olmadı, kısmet artık başka yollara bakacaklar. E, diyeceklerim bunlar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok hocam, söyledik zaten, konuştuk hepsini.
Şu an Aynen. Yani çoğu da bitti. Ee, arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Bu tür videoların devamı gelecek, dediğimiz gibi geliyor da. Videomuzu beğendiyseniz emeğe karşı beğenmeyi unutmayın. Biz de bakalım beğeni sayısı yükseldiğinde bu tür videoların devamı gelecek. Ee, kanalımıza abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu attığımızda direkt sizin telefonunuza bildirim olarak, olarak gelecektir. Şu an öğrencilerimiz yetmiş iki tane parkur şubemizde harıl harıl çalışıyorlar. Sizler de ilinizdeki şubemizi aşağıya bırakacağımız telefon numarası. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.